İnkisar Fethullah Gülen'in perspektifinden Nur ile Topuz'un Hazin Hikayesi. Osman Şimşek. İnkisar, inkisar kelimesi kulağa veya göze çarpar çarpmaz, yıkılan hayaller ve kırılan gönüller sökün ediyor insanın aklına. Paramparça olmuş bir vazonun etrafa dağılan kırıkları uçuşuyor dimağa. Birbirinden ayrı düşmüş dostların abuz çehreleri ve incinmiş insanların soğuk yüzleri zihne akıyor, levha levha, gerçekleşen hülyaları, kazanılan kalpleri, birleştirilen parçaları, kavuşan arkadaşları ve gülümseyen simaları hatırlatıp, yanaklara bir tebessüm gamzesi kondurmak varken, inkisar deyip yüreklere hüzün salmak da neden? Nur ve Topuz hikayesine uygun bir başlık bulmak için çok düşündüm. Özellikle son perdede meydana gelen hadiseleri bir iki sözcükle ifade edecek münasip bir isim aradım. İster şahıslar planında isterse de toplum çapında cereyan eden olayları, inkisar kelimesinden daha güzel özetleyecek bir tabir bulamadım. İnkisar, kırılmak, çatlamak, yenilgi, bozgun, pişmanlık, ilenme, incinme, gücenme, darılma ve beddua etme manalarına geliyor. Hayal, kalp ve ışık gibi kelimelerle tamlama yapılarak kırgınlık ve kırıklık anlamlarında kullanılıyor. Bu cümleden olarak Namık Kemal, eden tahribi alem, inkisarı kalbidir halkın, gönül yıkma, cihanı eylemek abad lazımsa, diyor. Alemin harap olmasına sebep, halkın kalbinin kırıklığıdır. Cihanı mamur etmek istiyorsan, hiç kimsenin gönlünü yıkma, tembihinde bulunuyor. Gönüller gibi toplum da paramparça. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki, hakiki mümin, yeryüzünde bin çeşit ölüm kol gezse de canlı ve ümitlidir. Onun hayat çizgisinde hiçbir zaman mutlak çözülmek, kırılmak ve yıkılmak söz konusu değildir. O, hakka ve halka karşı vazifelerini eksiksiz eda etmeye çalışır. Kendi üzerine düşeni yaptıktan sonra da tevekkül, teslim ve tefviz ruhuyla Allah'a sığınır. Bu itibarla karşı karşıya kaldığı musibet nasıl olursa olsun, inanmış insan ne karamsarlığa sürükleyen bir hayal kırıklığı yaşar ne de paniğe kapılır. Bununla beraber, bilhassa şu birkaç senelik zaman diliminde, toplum bünyesinde inkisar kelimesinin bütün anlamlarının bir karşılık bulduğunu söyleyebilirim. Maalesef, kavurdu fitne ateşi yürekleri, bozguna uğrattı tarafgirlik selim hisleri. Gücendi baba oğula, darıldı kız anaya, çatladı ittifak ruhu, koptu uhuvvet bağları, yaralandı birlik şuuru, parçalandı bütünün azaları, düştü tokalaşan eller, dağıldı dostluk halkaları. Maziye dair pişmanlıklar kapladı sineleri, aldatıldık düşüncesi felç etti iradeleri.
Allah'ım şerlerinden emin eyle, yakarışları aldı dünkü hayır dualarının yerini. Makam, para, şöhret, şehvet, riya, rahat tutkusu ve bencillikle başı dönen, heva ve heveslerine esir düşen, kendi ruhi derinliklerine yabancı hale gelen, gönül ufku açısından iğretilik ve zevksizlik içinde hayat süren kimseler yıktılar milletin hayallerini. Dini politize ederek hak yolun töresini değiştirenler, düşmanlık, kin, nefret, kıskançlık ve saldırganlıkta bir mahsur görmeyenler ve onlardan cesaret alıp kaba kuvvetle kalplere iman kazıyacakları vehmine düşenler kararttılar İslam'ın çehresini. Medya sihirbazını kullanarak güzellikleri çirkin, çirkinlikleri güzel gösterenler, cüceleri alkışlattırıp yücelere lanet yağdırtanlar, gıybet, iftira ve dedikoduya dil olup, insanları bühtan bağımlısı yapanlar dağıttılar sevgi halelerini. Düşünceleri yabancı şablonlara ve kalemleri kara paralara emanet sözde aydınlar dalalete attılar safi zihinleri. Ailede huzur yudumlayamayan, mabette nurlanamayan, mektepte aydınlanamayan ve çevresinde hüsnü misal bulamayan, dolayısıyla kendini değişik çılgınlıklara salarak hezeyanda, sövüp saymada ve yakıp yıkmada teselli arayan nesiller kırdılar istikbal ümitlerini, İmkansızlıkların dürüstleri. Artık bayağı dünyeviliklerin mümin gönüllere giremeyeceğini ve imanlı bakışları bulandıramayacağını zannederken, ruh kökümüzle olan alakamızın her geçen gün daha bir pekişeceğini düşünürken, öncekileri yiyip bitiren lüks, israf, debdebe ve ihtişamın günümüz Müslümanlarına hükmedemeyeceğini umarken, bütün bu beklentilerin hüsranla neticelenmesi elemlere çevirdi emelleri. Bazı kimseler, meğer biz imkansızlıkların dürüstü iyiymişiz diyerek özetlemişlerdi olup biteni. Müslümanlar belki daha evvel yoklukla imtihanı kazanmışlardı ama varlıkla denenmek perişan etmişti ekseriyeti. Gönül her zaman arar durur bir yâr-ı sadık, bazen de sadık dedikleri çıkar münafık, sözünü söyleten o kadar çok kimse vardı ki, manzaraya bütüncül bir nazarla bakınca bu asra nifak çağı dememek mümkün değildi. Hele onurlu, doğru ve yiğit tanınan, vicdanlarına muhalefet etmeyeceklerine inanılan insanların haramilikler karşısında sessiz kalmaları en büyük inkisarı hayal sebebiydi. Onların sükûtu, biri yapanlara bini de yapma cesareti kazandırmış ve bilerek ya da bilmeyerek yolsuzluğun bir yol ittihaz edilmesine zemin hazırlamıştı. Düşmanın cefadan usanmadığı, dostun vefayı hatırlamadığı bu hasret ve hicran günlerinde milletin mana kökleri baltalandı. Mefkure insanları bir kere daha gurbeti acı acı yudumladı ve her şeyin alt üst olacağı korkusuyla kıvrandı. Hoca Efendi'nin gurbeti Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şeriflerinde altı garipten bahseder ve şöyle buyurur: Mescid namaz kılmayanlar arasında, Kur'an-ı Kerim fasıkın kalbinde, mushaf onu okumayan birinin evinde, saliha bir kadın kötü huylu bir adamın nikahı altında, salih bir erkek arsız bir kadının yanında ve alim, onun ilminden istifade etmeyen bir topluluk arasında gariptir. Bu kitapçıkta konu edindiğim karanlık devirde, beni en çok üzen husus, muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin zikrettiğim hadis zaviyesinden gurbeti oldu. Kıymetli hocamız bir makalesinde şöyle demişti: Garip, yurdundan yuvasından uzak kalan, dostundan, ahbabından ayrı düşen değildir. O, yaşadığı dünya içinde, bulunduğu toplum itibarıyla halinden, yolundan anlaşılamayan, yüksek idealleri, ötelere ait düşünceleri, başkaları uğruna şahsi zevklerinden fedakarlığı ve fevkalade himmet ve azmiyle, kendi toplumunun kanunlarıyla sık sık zıtlaşıp çakışan, çevresi tarafından yadırganıp irdenen ve her davranışıyla garipsenen insandır. Bu cümleden bir garip idi Hoca Efendi. Gönül gözleriyle bakamayanlar, onu kendi büyüklüğüyle görüp bilemediler. İmam Gazali'nin yaklaşımıyla, aklı meaş çukurundan kurtulup, aklı mead zirvesine ulaşamayanlar, Mevlana'nın deyişiyle, aklı türabi zemininden yükselip aklı semavi şahikasına varamayanlar, kalbi ve ruhi hayattan hep habersiz yaşadılar. Beden ve cismaniyetten sıyrılıp da etrafa basiret ve firasetle bakamadılar. Dolayısıyla dünyaya meftun bu zavallılar, Hakka dilbeste ve ahirete kilitli o rehnumayı da kavrayamadılar. O, mana aleminin sultanlarından biriydi fakat muasır vatandaşları onu tanıyamadılar. Bazıları gururlarına, kimileri kıskançlıklarına ve bir kısmı da bencilliklerine yenildiler. Onun mahfiyet, tevazu ve hacaletle mühürlü tabiatını algılayamadılar. Tek makalesini okumadan, bir sohbetini ön yargısız dinlemeden ve çoğu zaman neyi niçin söylediğini düşünmeden hükümler verdiler ve aldandılar. Belki alemin alkışladığı demlerde onlar da alkış tuttular ama onu hiçbir zaman anlayamadılar. Nihayet, adanmış ruhlara reva gördükleri zulümlerin daha şiddetlisine aziz hocamızı da maruz bıraktılar. Halbuki o, aidiyet mülahazasına bağlı olarak sadece hizmet erlerine değil, kendisine teveccüh eden herkese kase kase iman, marifet ve muhabbet şerbeti sunabilecek bir hak dostuydu. Semtine uğrayan her müstait gönle, mahbubu hakiki, Celle Celaluhu ve Habibi Ekrem, aleyhissalatu vesselam, sevgisi tattıracak bir aşık-ı sadıktı. İlmindeki enginlik, tefekküründeki derinlik, hizmetlerindeki beklentisizlik, duygularındaki saffet, düşüncelerindeki tutarlılık, temsilindeki ciddiyet, davranışlarındaki duruluk ve halindeki inandırıcılıkla vicdan ve insaf ehli her ferde rehberlik edebilecek bir mürşitti. O milletimiz adına medarı iftihar ve insanlık hesabına vesile-i hidayet bir nimetti. Keşke aslında bir lütuf olan vatandaşlık ve çağdaşlık, görme engelliliğine sebebiyet vermeseydi. Keşke çekememezlik ve haset, bakış açılarında eğrilikler hasıl etmeseydi. Heyhat, enaniyet, hazımsızlık, tenafüs ve rekabet basar ve basiretlerin önüne birer perde gibi gerildi ve bu marazlar, kurbanlarını yakın körlüğüne müptela eyledi. Zulmettiler Hoca Efendi'ye, olduğundan çok farklı görüp gösterdiler ve onu gadre uğrattılar. Zulmettiler müminlere, onları hiçbir ilim ve irfan aşığının müstağni kalamayacağı çok önemli bir abı, hayat kaynağından mahrum kıldılar. Zulmettiler sair insanlara, hakikati arayanlar ile o iman meşalesi arasını suizan, karalama ve bühtan setleriyle tıkadılar. Münkesir kalplerle beraber Cenab-ı Hakk'ın rızasından, İslam'ın doğru anlatılmasından ve Allah Resulü'nün tanıtılmasından başka muradı olmayan bir kurp kahramanına ve onun rehberliğinde kendisini iman hizmetine vakfetmiş fedakar insanlara bunca haksızlık yapılmamalıydı. Varsa içlerinde bir kısım yaramaz kimseler bulunup sorgulanabilirdi fakat toptancı bir anlayışla bütün adanmış ruhlar düşman yerine konmamalıydı. Zinhar, sırf çizgi birliği bahane edilerek yurt içindeki birinin muhtemel, belki mevhum cürmünden dolayı dünyanın en ücra köşesindeki bir masum muallim cezalandırılmamalıydı. Ne acıdır ki özellikle birkaç senedir olması gerekenlerin hasreti bir yana, olmaması icap eden hemen her menfiliği, zakkum yudumlar gibi yutkuna yutkuna yaşadık. Bahar mevsiminde hazan tasası, gündüz ortasında gece karanlığı, tam bulduk derken, hicran humması kaderimiz oldu. İnkisarla kıvrandık. Zannediyorum, merhum Mehmet Akif bu devirde yaşasaydı, safahattaki elem güftelerine yenilerini eklerdi. Rahmetli Necip Fazıl yazgımızı paylaşsaydı, o büyüleyici dizeleriyle bir çile daha yazardı. Bülbüllerin sessizliği ne zamandan beri kargalara sükût sebebi? Muhabbet kuşları ötmüyor diye saksağanın da sustuğu nerede görülmüş? Karga ve saksağan da kendi lisanıyla zikretmeli değil mi? Akifçe ve Fazılca gönül mısraları düzemeyeceksen de bari, insaf demeye dilin dönmez mi? İşte, ey aziz arkadaşım, sevimsiz bir edayla da olsa bir insaf çığlığı atmaktır elindeki bu kitapçığı hazırlamaktan muradım. Sedası gür ve yüreği cesur aydınların sayısının bir elin parmağını geçmediği günümüzde, hiç değilse cılız ve cüretkar bir sesle zulme itiraz etmektir maksadım. Hem muhterem Hoca Efendi'ye zulmedenlere, yazıklar olsun size demek, hem de münkesir gönüllerle beraber haşredilmek içindir bütün uğraşım. Ümit ederim, bu vesileyle muvaffakiyetle sonuçlanır benim de rıza arayışım. Bilirsiniz bir hadisi şerifte anlatıldığı üzere, Hazreti Musa aleyhisselam, Mevla-i Müteala ya Rab, seni nerede arayayım diye yakarınca Allah Teala şöyle buyurur: Beni, kalbi kırıkların yanında ara. Bir başka hadiste anlatıldığına göre, hak ve hakikat hesabına olan inkisar, ilahi rahmet, inayet ve maiyete bir çağrı sayılır. Aczinin idrakindeki bir insan, kırık kalbiyle teveccüh edince, Mevla aradaki hicapları kaldırır. Rahmeti ilahi, merhamet ve şefkate muhtaç kulun yüzüne tebessümler yağdırır ve Hazreti Rahman, üzülme, ben kalbi kırıklarla beraberim, buyurur. Aslında, Besmele'nin ilk harfinden başlanmak suretiyle bize inkisar ile maiyet münasebeti işaret edilmektedir. B harfi cerrinden kaynaklanan kesre, inkisarla aynı kökten gelmektedir. Daha sözün, işin başlangıcındaki bu kesre, adeta münkesir bir kalple, yanık bir yürekle Cenab-ı Hakk'a yönelmeyi ders vermektedir. Aczu fakir şuuru uyaran ve haktan dolayı olan bir inkisarın, onun yardımı için muteber bir şefaatçi sayılacağını ima etmektedir. Şu kadar var ki inkisar yaşamak bazen vesile-i rahmet olsa da, başkasına inkisar yudumlatmak her zaman bir talihsizliktir. Hayatı boyunca pek çok defa sükûtu hayale uğrayan merhum Necip Fazıl, henüz hizmet hareketi bir filiz halindeyken, adanmış ruhları tanıyıp çok sevmiş ve Allah, beni bir de bu arkadaşlarla inkisara uğratmasın, diyerek dualar etmiştir. Bu açıdan da hizmet erleri, her gün incitip darıltan onlarca hadiseyle karşı karşıya kalsalar bile, kendileri hiç kimseyi rencide etmemeye azami gayret göstermeli ve hep şu mülahazalarla dolu olmalıdırlar. Allah'ım, İslam'ın gülen yüzünü bu harekette bulduğuna inanan insanları, hüsnü zanlarında yalancı çıkarma. Bu hizmete bel bağlayanlara asla inkisar yaşatma. Ne olur Rabbim, bizi vazifesini müdrik ve davaya layık kullardan eyle. Muhataplarımıza, aradıklarını bu dairede de bulamama hicranı tattırarak, onları bir kere daha hayal kırıklığına maruz bırakma. Kırık dökük de olsa kıymetli okuyucu, ferdi ve içtimai iç içe inkisarlara şahit olduğum buhranlı yıllarda, muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye, mekani yakınlığım, gönül kabım nispetinde hissettiğim acıları fazlasıyla artırdı. Zira bir tarafta, sahabe hayatını esas alan ve her hali göz önünde bulunan faziletli bir alim, diğer yanda onu olduğundan çok farklı gösteren ve iftirayı meslek edinen pespaye kimseler vardı. O her zaman saygılı, ince ve zarif bir üslup insanı, fakat hasımları hürmetsiz, nobran ve hoyrat nadanlardı.
O iyiliklerin horlanması, insani değerlerin hafife alınması ve hakikatlerin hırpalanması karşısında ölüp ölüp diriliyor. Buna mukabil diğerleri, hemen herkese karşı her fırsatta kin, nefret ve huşunet sergiliyorlardı. O kendisine yönelik saldırılara katlansa da, hizmet gönüllülerine dönük taarruzlara ziyadesiyle üzülüyor. Zalimler ise hem onu hem de hizmeti bitirme planlarını realize etme çılgınlığıyla uğraşıyorlardı. Hakperest bir müminin olup bitenleri kabullenmesi ve hadiseleri sükûtla seyretmesi mümkün değildi. Kabiliyeti olanın beyan gücüyle ve eli kalem tutanın yazı diliyle mutlaka bu haksızlıklara itiraz etmesi gerekirdi. Bu hissiyat ve mülahazalar neticesinde Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin perspektifinden yansıyanlarla Nur ile Topuz'un Hazin Hikayesi ni anlatmaya karar verdim. Muhterem hocamızın menşurundan aksedenleri ne ölçüde yakalayıp değerlendirdim Allah bilir, fakat karihamın müsaade ettiği kadarıyla kendi penceremden yorumlamaya çalıştığım vakaları, Hoca Efendi'nin perspektifinden yansıyanlarla da okumaya çabalayarak, elde ettiğim sonuçları aktarmaya gayret gösterdim. Aziz hocamızın sohbetlerinden iktibas ettiğim bölümleri, hafızamdan ya da tutabildiğim notlardan değil, asıllarına sadık kalarak orijinal kasetlerden nakletmeye önem verdim. Bazı söz, tavır ve davranışların berraklığa kavuşması için, ders notlarımın ve şahsi intibalarımın yanı sıra, Hoca Efendi'nin hususi yazışmalarını, özel mektuplarını ve has dairedeki yorumlarını da kullandım. Bazen bir resim karesinin bir kitap kadar mana ihtiva edeceği inancıyla bazı fotoğrafları da muhtevaya dahil ettim. Aslında bu kitapçığa yeni bir telif olarak, özgün bir üslupla başlayıp istidadımın müsaade ettiği kadarıyla çalışmayı ve o şekilde tamamlamayı düşündüm. Bununla beraber, üzücü olaylar devam ederken kaleme aldığım bir kısım makaleciklere ve mesajlara da o zamanki duruşumuzu göstermesi açısından faydalı olacağı düşüncesiyle tarih belirterek yer verdim. Eminim çok daha güzel cümleler seçilebilir, daha hoş misaller verilebilir, bazı konularda detaya girilebilir ve daha derin tahliller yapılabilirdi. Belki de değindiğim bazı meseleler, boyumu ve müktesebatımı çok aşkındı. Ne var ki evvelde ifade edildiği gibi, bu iddiasız çalışma bir talebenin insaf çığlığı ve münkesir kalpler safında bulunma ilanıydı. Bu maksat gerçekleştirilirken bir kısım hakikatler de anlatılabilmişse, güzellikler bütünüyle Allah'ın lütfudur. Meselelerin yorumundaki isabet Hoca Efendi'nin prizmasından yakalanan ışık hüzmelerinin eseri, eksikler ve hatalar kendi yetersizliğimin neticesidir. Bu münasebetle, milletimiz başta olmak üzere bütün ümmeti Muhammed'in, aleyhissalatu vesselam, her türlü musibetten kurtulup selamete ulaşmasını, maddi manevi sıkıntılardan sıyrılıp inşiraha kavuşmasını, özellikle de inananlar arasında vifak, ittifak ve uhuvvet ruhunun canlanmasını, ve adanmış ruhların malum imtihanlardan arınıp, güçlenerek çıkmasını niyaz ediyorum. Hüzünlü gurbetin bir an önce sona ermesini diliyor. Aziz hocamızın sağlık, sıhhat ve afiyet içinde daha uzun seneler yaşayarak, bundan sonra da gönüllerimizi doyurmasını Cenab-ı Allah'tan dileniyorum. Ayrıca, Refika'yı hayatım olduğu gibi, neredeyse bütün yazılarımın ve mesajlarımın ilk musahihliğini de yapan Esra Şimşek hanımefendiye, teşvik ve yardımlarından dolayı teşekkürlerimi ifade borcunu bir kere de bu fırsatla eda etmek istiyorum. Mevla-i Müteal'in merhametine, Allah Resulü'nün şefaatine, Kur'an-ı Kerim'in refakatine ve müminlerin dualarına vesile olması recasıyla Osman Şimşek.